Bu oturumun son sunumu e, jeoloji mühendisi Gülden Keskin Güngör tarafından yapılacak. Kendisi aynı zamanda bu kongrenin hazırlama komitesinde büyük emekleri olan e, bir mühendis arkadaşımız. E, Azerbaycan'da agrega kaynaklarının sürdürülebilirliği için beton üretiminde dolomit kullanımı.
Ben öncelikle Sayın Hocam Mehmet Ali Taşdemir'e sizin huzurunda çok çok teşekkür etmek isterim. Yani benim bugünlere gelmemde emeği çok fazladır. Hocam eksik olmayın, hep var olun inşallah. Çok teşekkürler her şey için. Ee, bizim konumuz da Azerbaycan'da agrega kaynaklarının sürdürülebilirliği ile ilgili bir çalışma. Ee, sürdürülebilirliği için beton üretiminde dolomit kullanımı. Azerbaycan'da giderek ender bulunan ve doğal kaynaktan temin edilen kırma nehir agregası yerine dolomit taşı alternatif bir beton agregası haline gelmiştir. Sürdürülebilir bir beton üretimi için dolomit taşları Azerbaycan'daki diğer beton agregalarına kıyasla bazı ekolojik ve ekonomik üstünlüklere sahiptir. Ee, bu çalışmada dolomit taşları üzerine e, bir sıra deneyler yapıldı. Bunların bir kısmı İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi Altyapıları Malzemeleri Laboratuvarlarında ve bir kısmı da Almanya Çimento Birliği laboratuvarlarında yapılmıştır. Bu dolomit agregalarının fiziksel ve kimyasal özelliklerine, mineralojik özelliklerine X R D çalışması açısından ve potansiyel alkali reaktivitesine bakılmıştır. Ayrıca fiziksel olarak da test edildiği için parça, bu dolomit agregaların parçalanmaya karşı direnci, donma çözülme direnci ve kuruma rötresi deneyleri yapılmıştır. Agrega testlerinden sonra beton testleri uygulaması safhasına geçilmiştir. C otuz, C otuz yedi, C kırk elli, elli altmış sınıflarında betonlar saha uygulaması şeklinde dökülerek tam ölçekli beton denemeleri yapılmıştır. Sürdürülebilir kalkınma, ekolojiyi dengeli ve bozulmadan tutmayı amaçlar. Sürdürülebilirlik, dengeli bir ekosistem ile biyoçeşitliliği korur ve bu da toplumda önemli bir duyarlılık oluşturur. Kaynakların yenilenemez karakteri, yerleşim bölgesi ve doğa üzerindeki çevresi, çevresel etki koruma, yeraltı suyu, tarım ve inşaat alanlarının karşılıklı etkileşimleri, ekolojik denge ve genel olarak sürdürülebilirlik, daha da önemlisi malzemeleri kullanım yerlerine ulaştırmak için artan taşıma mesafeleri göz önünde bulundurulmalıdır.
Evet, bahsettiğimiz bu dolomit agregalarının makro görünümlerini görüyoruz. Sağ tarafta kuru haldeki görünüm, e, sol tarafta da yıkanmış ve etüv kurusu, kurusu görünümleri görünmektedir. Agregalar bilmiyorum ekranda nasıl gözüküyor ama genelde gri ve açık gri ve bej renklerindeydi. Ve e, demir hidroksitçe sıvamaların olduğu, varlığın tespiti olduğu belirlenmişti. Bu agregaların e, fiziksel ve kimyasal özelliklerine baktığımızda, kimyasal özellikleri incele, incelendiğinde klorür, suda çözünen sodyum, hidro, so, sodyum oksit, organik madde, asitte çözünen sülfatlar deneyleri yapıldı ve hepsinin standart limitler içerisinde deney sonuçlarını elde edildiği görülmüştü. Fiziksel özelliklerine bakıldığında özgül ağırlığın dolomit numunelerin iki nokta yetmiş altı içeriğindeki magnezyumdan dolayı, e, su emmesinin yüzde bir, Los Angeles deney sonucunun yüzde yirmi ve magnezyum sülfat değerinde yüzde yedi nokta dokuz olduğu belirlendi. Bu testler fiziksel ve kimyasal deneyler İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi Alt Yapı Malzemeleri Laboratuvarlarında yapıldı. Dolomit agregalarının mineralojik özelliklerini belirleyebilmek için Almanya Çimento Birliği'nde X R D deneyleri yapıldı ve sonuç olarak bu agregaların yüzde doksan yedi oranında büyük dolomit, diğer kalan yüzde üçlük kısmında kalsit, kuars, anortit, muskovit, klorit ve pirit minerallerinden oluştuğu belirlendi. Dolomit agregalarıyla alkali silika reaksiyonları, değer, değer, alkali silika reaksiyonlarını belirleyebilmek için harç çubuk analizleri yapıldı. A S T M C bin iki yüz altmış standardına göre yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde testler yapıldı. Ne yapıldı bu süreçte? on dört gün, e, bu agregalardan e, prizmatik şekilde numuneler üretildi ve on dört gün boyunca agresif bir ortamda, yani seksen derece ve asitik bir ortamda uzun uzamaları takip edildi. on dördüncü gününe baktığımızda her üç prizmatik numunesinde de uzamanın sadece sıfır nokta sıfır iki olduğu belirlendi. Biz okumalara devam ettiğimizde uzamaların otuz ikinci gününde dahil üçünün de ortalamasının da yüzde sıfır nokta sıfır altı olduğu, yani bu A S T M C bin iki yüz altmışta da belirtildiği gibi eğer on altıncı günden sonunda uzama miktarı yüzde sıfır nokta yirmiden fazla ise bu agregaların alkali silika reaksiyonu açısından reaktif olduğu bilinmektedir. Ee, test ettiğimiz dolomit agregaların sonuçları otuz ikinci günde bile sadece yüzde sıfır nokta sıfır altı idi.
Diğer harç çubukları yöntemi Danimarka standardı baz alınarak e, T I B elli bire göre de yapıldı. Ee, yine beton, çok özür dilerim, agregadan üretilen harçlar üretildi. Burada ne yapıldı? Daha az agresif, agresif bir ortamda fakat süre olarak daha uzun bir sürede, yani gerçeğe biraz daha yakın olabileceğini e, düşünebileceğimiz yirmi hafta boyunca elli derece sıcaklıkta bu sefer sodyum klorür e, asit ortamında bekletildi ve bu süre boyunca sonucunda da yirmi hafta sonra uzama oranı yüzde sıfır nokta on yedi maksimum uzaması olarak belirlendi. Yani sıfır nokta birden düşük olduğunu gördük. E, bu sonuç bize ne ifade ediyor? Alkali silika reaksiyonu açısından dolomitin uygun olduğu sonucuna varılmaktadır. Aa, pardon. RILEM A A R iki nokta iki standardına göre ultra hızlandırılmış harç çubuk deneyleri de yapıldı. Ee, ultra hızlandırılmış harç çubuk deneyleri A S T M C bin iki yüz altmış standardına benzer olan RILEM A A R iki nokta iki standardına göre, teşekkürler, Ee, Avrupa Çimento Birliği tarafından yapıldı. Ne yapıldı A A R iki nokta iki standardına göre? Ee, ince agregalar, ince dolomit numuneleri sıfır nokta yüz yirmi beş ile dört milimetre arasındaki, e, boyutta oluşan ince agregalardan oluşan harç çubukları on dört gün boyunca seksen derece sodyum hidroksit çözeltisinde benzetildi. Yani kısmen A S T M C bin iki yüz altmışa benziyor ve sonuç olarak da A A R ikide üst sınır olan yüzde sıfır nokta sıfır sekiz o belirtiliyor ve sonuç da sıfır nokta sıfır kırk iki olarak elde edildi. Ee, yine ultra hızlandırılmış harç çubukları deneyinde RILEM A A R beş deneyleri, yani karbonatlı agregalar için modifiye A A iki, e, edilmiş versiyon testi yapıldı. Ne fark etti? Dolomit agregaları biraz daha irileşti. Az önce ince olan agregalar dört ile sekiz milimetre arasında oldu ve yine on dört gün boyunca seksen derecede <clears throat> sodyum hidroksit çözeltisi içerisinde bekledi. U-, uzamasına baktığımızda ise yüzde sıfır nokta sıfır yetmiş bir olarak, e, belirlendi. Şimdi bu iki standarta göre, RILEM A R iki ve beşe göre deney sonuçlarının değerlendirilmesi tabloda görülmektedir. Ee, biraz bakabiliriz isterseniz. Yeterli sanırım.
Ee, sonuçlara baktığımızda A A R ikideki uzama oranı yüzde sıfır nokta sıfır kırk iki, A A R beşteki uzama oranı sıfır nokta yüzde yetmiş bir olarak elde edildiği raporlandı. Ve A A R beşin A A R ikiden büyük olması sonucunda az önceki durumlar durum iki koşulu karşıladığı için olası karbonat reaksiyonunun olabileceği söz konusu sonucuna varıldı. Bu sebepten ötürü e, deneylerin bir sonraki adımı olan beton deneylerinin devam ettirilmesine karar verildi ve Alman Yapısal Beton Komitesi'nin alkali kılavuzuna göre sis odasında kırk santigratta beton deneyleri yapıldı. Peki ne yapıldı burada? Sis odasında kırk derecede beton deneyi Almanya'dan gelen agregaların A S R açısından değerlendirmesi için uygulanan bir yöntem olduğunu tekrar etmek isteriz. üç adet numune üretildi, priz-, prizmatik ve bir adet de küp numunesi üretildi. Bunlar dokuz ay boyunca kırk derecelik bir sis ortamında bekletildi ve hem çatlak e, genişliğiyle e, genleşme oranı hesaplandı. E, Ve sonuçta prizmada gel-, genleşme için üst sınır değerinin sıfır nokta altı milimetre bölü metre olduğu, küpte ise maksimum çatlak genişliğindeki sınır değerinin sıfır nokta iki milimetre olduğu bilinmektedir. Fakat, e, yapılan numunelerdeki sonuçmalar, sonuça göre, e, çatlak gözlenmedi. Dolayısıyla genleşme sıfır milimetre olarak görüldü. E, özür dilerim, çatlak genişliği ve genleşmenin de yüzde sıfır nokta kırk dört oldu, olarak geldi. Nerede yapıldı? Almanya'dan gelen sonuçlar doğrultusunda. Şimdi bu agregaları bu sefer Azerbaycan'da olan diğer, e, diğer nehirden alınan kırma taş agregalarıyla karşılaştırabilmek için, e, kuruma rötresi testleri yapıldı agregalarda. Hem dolomit agregasıyla döküldü bu numuneler, hem de nehir agregasıyla üretildi bu beton prizmeler ve hep ikisinde de ortalama sıfır nokta sıfır kırk bir olarak çıktı. Ee, bu testlerin İTÜ'de de yapılan diğer bir deneyde söz konusu rötre sıfır nokta sıfır seksen dört, biraz daha farklı çıktığı için, sınır değerinin üzerinde de çıktığı için, e, dolomit ocağından tekrar numune alınıp her iki laboratuvarda da tekrar bu testlerin yenilenmesi sonucuna varıldı. Agrega testlerinden sonra beton testleri de yaptığımızı söylemiştim, yapıldığını söylemiştim. Şimdi su çimento oranında suyu sıfır nokta elli olarak da sabit tuttuğumuzda hem nehir agregalarıyla hem dolomit agregalarıyla silindirler oluşturuldu. Ve yirmi sekiz günün sonuna gelindiğinde, dolomit agregasının elli altı nokta üç megapascal, nehir agregasıyla üretilen silindirlerin kırk dört nokta dört megapascal sonuç verdiği belirlendi. Su çimento oranını biraz düşürdüğümüzde, sıfır kırk tuttuğumuzda yirmi sekiz günün sonucunda e, dolomit agregasıyla üretilen silindirlerin altmış dokuz megapascal, nehir agregasıyla üretilen silindirlerin altmış üç nokta yedi megapascal olduğunu, giderek sonuçların birbirine yakınlaştığını görüyoruz sanki. Ve su çimento oranı daha da azaltıp sıfır otuz altı sabit tutulduğunda yirmi sekizinci gününde her iki agregalarla da üretilen silindirlerin sonucunda altmış sekiz, yaklaşık altmış sekiz megapascal sonuç verdiği görülmektedir. Ve sonuç olarak çeşitli alkali agrega deneylerine dayanarak varılan sonuçlara göre incelenen dolomit taş ocağını temsil eden agregaların reaktif olmadığı belirlenmiştir. Dolomit agregaları standartların ve ilgili şartnamelerin öngördüğü sıklıkta denetime tabi tutulmalıdır. Kuruma rötesinde farklılıklar olduğunu az önce görüldüğünü belirtilmiş ve sonuç olarak da bu testlerin tekrar numune alınıp tekrar bu testlerin yenilenmesi gerektiği sonucuna varılmıştır. C otuz otuz yedi, C kırk elli ve C elli altmış beton sınıflarında kaba dolomit agregaları kullanılarak beton santralinde betonlar üretilip saha betonu halinde dökülerek tam ölçekli beton denemelerinin sonuçları bu agregaların hazır beton üretiminde kullanılmasının mümkün olduğunu göstermektedir. Ve sonuç olarak Azerbaycan'da nehirden alınan kum, çakıl ile kır, e, kırmak için alınan blok taşlar akarsuyun normal akış seyrini bozarak ekolojik dengeyi olumsuz etkilediğinden dolayı ve nehir agregalarında taş ocağına kıyasla daha e, alkali agrega bakımından zararlı etkiye sahip çok değişik minerallerin bulunmasından dolayı ve bu olasılığın artmasından dolayı halen agrega temin edilen nehir çok sayıda inşaat projesinin bulunduğu Bakü'ye fazla uzak olması nedeniyle ve dolomit agrega ocağı işletmeciliği giderek önem kazanmaktadır. Standartların ve şartnamelerin öngördüğü kalitede üretim yapılan dolomit taş ocağında teknik ve ekonomik hizmet ömrü tamamladıktan sonra ıslah edilerek ekolojik dengenin korunması mümkündür. Öneri olarak çalışma sonucunda betonda beklenen performans bakımından yani gördüğümüz şemada, nedir bu şemada? Agregaların hem fiziksel hem kimyasal, mineralojik özelliklerinin belirlenip durabilite özellikleri belirlendikten sonra uygunluk değerlendirilmesi yapılması gerekiyor. Bu uygunluk değerlendirilmesi agregaların kendi içerisinde az önce bahsettiğim ve bu çalışmada yapılan testlerde olduğu gibi daha sonra endüstriyel beton üretiminde performansı değerlendirilmelidir.
Santral üretimine geçtikten sonra tam ölçekli saha dökümleri yapılır. Aynı şekilde bu saha e, dökümlerinde de taze beton deneylerinin yapılması ve kıvam koruma ve basınç dayanımı gibi testlerle e, sürekli kontrolün yapılması sağlanmalıdır. Teşekkürler.